Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Mart ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, o yüzden iş, para, kariyerle devam ediyoruz. Dilerim ki gönlünüzden geçenler neyse onları duyarsınız sevgili balıklar. Ama fincana geçmeden önce yine bir klasik olan melek kartlarımdan siz sevgili balıklar için bir de melek mesajı çekmek istiyorum. Şöyle kartlarımı ben sizin için karıştırıyorum. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Bu kartların enerjisine zaten %100 güvendiğimi hep söylüyorum. Melek kartınızı çektim. Fincanımın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra gelen mesajı sizler için okuyup değerlendireceğim efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun. Şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili balık burçları. Mart ayı iş, para, kariyer diyoruz. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. Ve fincana gelecek olursam, şimdi askıda kalan bir mesele, bir iş, bir yapmanız gereken ama yapmadığınız ya da yapıp yapmamak konusunda kararsız kaldığınız, yani böyle kafanızda mecazi anlamda söylüyorum tabii ki, askıda kalmış bir iş var. Mart ayında bunu tamamlıyor gibi görünüyorsunuz. Yani artık yarım mı bıraktığınız bir iştir bu ya da örneğin bir iş kurma fikri var, örneğin hobilerinizi mesleğe çevirme fikri var ama bu fikirle alakalı bir harekete geçilmemiş, o böyle bir askıda kalmış. Yani şimdi bunu böyle bir tamamlama, bununla ilgili bir harekete geçme, bu durumu daha bir böyle masaya yatırma gibi bir süreçten geçeceksiniz. O yarım kalan, askıda kalan işle alakalı, yapmanız gereken şeyle alakalı ya da yarım bıraktığınız şeyle alakalı bir hareketlenme olacak gibi görünüyor sevgili balık burçları. Bunu güzel, pozitif anlamda söylüyorum. Bunun yanı sıra özellikle iş hayatının içinde olan sevgili balıklar böyle bir dişlerini sıkıyorlar gibi. Yani sabrettiğiniz bir şey var. Artık bir iş arkadaşınıza karşı sabır gösteriyor olabilirsiniz. İşvereninize karşı sabır gösteriyor olabilirsiniz. Kendiniz işverenseniz belki bir çalışanınıza karşı sabır gösteriyorsunuz. Ama artık hani böyle doldum, bak patlayacağım dediğiniz noktadasınız.
Patlamayın. Zaten mübarek aylardayız. Gerçekten patlamayın. Az daha sabırla bu süreç kendiliğinden geçecek gibi duruyor. Yani şu an hali hazırda neye karşı dişlerinizi sıkıyorsanız, neye karşı sabır gösteriyorsanız lütfen biraz daha bu durumu zamana ve akışa bırakın. Çünkü kendiliğinden bu durum sonlanacak gibi görünüyor sevgili balık burçları. İki güzel haberiniz var ayrıca. Yani birbirine yakın zamanda alacağınız iki güzel haberden bahsediyorum. Örneğin işsizsiniz, bir yere iş başvurusunda bulundunuz, güzel bir haberle güzel, mutlu olacağınız bir geri dönüş alabilirsiniz. Bunun yanı sıra yine parasal olarak beklediğiniz bir haber vardır. Onunla ilgili peşine öyle bir haber alabilirsiniz. Yani bunlar iş, para, kariyer falında olduğumuz için aklıma gelen örnekler. Böyle peş peşe alacağınız, yakın zamanda alacağınız iki güzel haberiniz de olacak gibi duruyor sevgili balık burçları. Ve bakın yani bir kargaşa var. Yine iş hayatının içinde olanlar için söylüyorum. İş ortamında böyle bir kaos. <laughs> Evet, tabiri caizse bir kaos var. Ama bu kaosun içine lütfen kendinizi sokmayın. Yani örneğin insanlar birbiriyle tartışabilir, insanlar birbirine haksızlık yapabilir, insanlar birbirine çamur atabilir. Yani bu sizinle alakalı bir durum gibi durmuyor açıkçası. O kaosun içine hiç kendinizi sokmayın. Çünkü siz çok yıpranırsınız. Yani hani bir taraf olmak tamam, tabii ki haklının yanında olmak gerekiyor. Ondan bahsetmiyorum ama bir tartışmaya girmek, böyle bir taraf olmak şu anda sizin ruh halinizi yorar gibi duruyor. Dediğim gibi iş ortamında böyle bir kaos durumu hakim ama sizlik bir durum gibi de görünmüyor. O yüzden durabildiğinizce özellikle Mart ayında o kaos ortamından uzak durun. Belki sonrasında zaten kendiliğinden bazı şeyler çözülecektir diye düşünüyorum ve hemen tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak biliyorsunuz akarken ben böyle şekillerin meydana çıkmasını beklerken hep aynı hatırlatmayı yapıyorum. Bunun genel bir bakım olduğunu ve bu sebeple %100 nokta atışı yapmamızın elbette mümkün olmadığını ve biliyorsanız mutlaka ve mutlaka en azından yükselen burcunuzu ama biliyorsanız mutlaka ay burcunuzu da takip etmeniz gerektiğini söylüyorum. Daha iyi bir öngörü için lütfen güneş burcunuzu dinlediğiniz gibi yükselen ve ay burcunuzu da dinleyin sevgili balık burçları. Ve bu hatırlatmayı yaparken artık bütün şekiller meydana çıktı. Sizler de görmüşsünüzdür diye düşünüyorum ve hemen kendi gördüklerimle devam ediyorum. İç dünyanız evet biraz böyle Karamsar ama bunun dediğim gibi bu kaos ortamı, bu sabrettiğiniz durumla alakalı sizi yoran durumlardan dolayı böyle bir karamsarlık olabileceğini düşünüyorum. Çünkü böyle genel anlamda aslında güzel gelişmelerin olacağı bir ay olacak gibi görünüyor. Örneğin bir erkek figürü var burada, çok net çıkmış. Bu artık baba figürü olabilir, kadın bir balık burcuysanız şu anda beni dinleyen eş, sevgili olabilir, erkek evlat olabilir, erkek arkadaş olabilir, herhangi bir dostunuz olabilir, bilmiyorum ama bir erkek figürü size bir konuda tam destek oluyor. Size bir konuda maddi ya da manevi ihtiyacınız olan neyse o konuyla ilgili hakikaten böyle yanınızda duruyor ve o sıkıntı halinden sizi adeta çekiyor, alıyor. Yani Mart ayında böyle güzel gelişmelerde yaşayacaksınız. Bu erkek figürü dediğim gibi kimse hakikaten sizin bu anlamda çok ciddi rahatlamanıza sebep olacak. Belki daha sonrasında bu karmaşa, bu iç dünyanızdaki kaygı, karamsarlık bile sonlanabilir. Ama şu an hali hazırda evet bir karamsarlık açıkçası var. O da dediğim gibi kaos durumu, o da bu sizi zorlayan, sabrınızı zorlayan durumlarla ilgili diye düşünüyorum. Kocaman bir kısmetiniz var ayrıca sevgili balıklar. Tabii ki iş, para, kariyer falında bunu görmemiz çok önemli. Yani işsizlere işe yorarım bunu. Para beklentisi olanlara, yani miras, nafaka, tazminat gibi buna yorarım bunu. Kariyer bekleyenlere kariyere yorarım. Atama bekleyenlere atamaya yorarım. Yani iş, para, kariyer falında böyle kocaman bir kısmet. Tabii ki hep bize güzel şeyleri çağrıştırıyor. Sizin de ihtiyacınız olan neyse lütfen onu çekin hayatınıza. Yani işsizseniz iş, parasızsanız para, kariyer bekliyorsanız o beklediğiniz kariyere sahip olmaya, atamaya, artık her neyse lütfen ona yorun. Güzel bir kısmetli durumunuz var sevgili balık burçları. Yine böyle 6. hissiniz çok yüksek olacak. Yine böyle aklıma gelen başıma geldi diyeceksiniz. O yüzden lütfen ama lütfen, madem aklınıza gelen başınıza gelecek, aklınıza güzel şeyler getirmeye çalışın sevgili balıklar. Burası da çok önemli. Hakikaten böyle bakın ayrıca böyle bir yardımlaşma, böyle bir çevrenizle birlik olma durumu söz konusu olacak sizin Mart ayında. Biraz önce bir erkek figüründen bahsetmiştim. Burada da yine kadın erkek diye ayıramıyorum ama yine böyle sizin için uğraşan, emek veren, belki işsizseniz işte iyi bir işe girin diye araya giren, Ya da kariyerle ilgili bir hedefiniz varsa sizi bu anlamda destekleyen kişiler de var etrafınızda. Belki ailenizden, belki iş arkadaşlarınızdan, belki çevrenizden bilemiyorum ama böyle insanlarla da, çevrenizdeki insanlarla da hakikaten böyle bir olduğunuz, bütün olduğunuz, sizin için uğraşacakları, emek verecekleri bir ay olacak gibi duruyor. Böyle şeyler nadir çıkıyor. Genelde biz böyle kem gözleri falan görürüz. Ama burada çok net böyle bir birlik olma durumu söz konusu. Çok hoşuma gitti bu anlamda. Hayırlısı olsun inşallah diyorum ve kahve yorumumu burada <laughs> sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda böyle çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için yine enerjisine hep güvendiğimi söylediğim melek kartlarımdan bir melek mesajı çektim. Evet, şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz bu videoların devamı için lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü benim en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları sevgili balıklar. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz derken melek mesajınızı açtım. Melekler size başardın diyor. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Özellikle kariyer bekleyenlere müjdeler olsun, iş bekleyenlere müjdeler olsun, parayla ilgili beklentisi olanlara müjdeler olsun. Geliyor, gelebilecek en güzel kartlardan biri geldi. Başardın kartı geldi. Neyse başarmak istediğiniz, dilerim ki onu başarırsınız sevgili balıklar. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederek bir suçlisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşçakalın.